Günaydın. Güzel günler değerli arkadaşlar. Ne demişler? Kalbinde bir tapınak bulamayan hiçbir tapınakta kalbini bulamaz. Siz kalbinizde bulamadığınız bir şeyi dışarıda nasıl bulacaksınız? Mümkün değil. Kalbiniz size her zaman doğruyu söyler. Zihniniz sizi her zaman kandırır. <laughs> Kalbiniz her zaman doğruyu söyler. Zihin sürekli bir cevap verir. Zihin dinlemez. Zihin çatışma çıkarır. Kalp dinler. Kalp anlar. Kalp duyar. Kalp işe yarar yani. <laughs> Böyle kocaman kocaman kalpler diliyorum. Böyle kocaman yürekler diliyorum hepinize. Öyle denmez mi zaten? Hı? Biraz yürekli olun. Hı? Yürekte bir cesaret de vardır. Zihindeki cesaretten ne olur? Zihin bir cesaretli görünür. Sonra bir bakarsınız pıt, kaçmış gitmiş. <laughs> Yok ortada. <laughs> Zihnine güvenenin vay haline arkadaşlar. Yani zihnine güvenenin vay haline. Ama kalbini keşfedip kalbine güvenen yarı yolda kalmaz. Akar gider. Her zaman yolunu bulur. Yollar ona her zaman açılır. Niye kalp? Neden? Çünkü kalp bir birliğin temsilcisi olarak, bir kapsayıcılığın temsilcisi olarak. O yüzden kalp. Kalple düşünen sadece kendini düşünmez. Daha geniş bir perspektifte düşünebilir. Zihinle düşünen kendini düşünür. Zihin kendi içinden çıkamaz. Kalp her yere dağılır.
Zihni beslemek kolaydır. O yüzden zihne kaçıyor herkes. Kalbi beslemek acı vericidir. Acılardan geçtiğinizde kalp büyür. Zihin büyümez. Zihni tatlı tatlı, verin tatlıyı, şekeri. <laughs> Verin kitabı okusun, zihin büyür. Hemen öğrenir, anlar, ben biliyorum der. Gider bir yerden bir eğitim alır, sonra gider aynı eğitimi hemen açar. Zihin bu, bunu yapan. Kalp böyle bir şey yapmaz. Zihin sertifika peşinde koşar, bir güven peşinde koşar. Bir şey arar, güvenebileceği, tutunabileceği. Bir şeylere yaslanmak ister. Kalp tam tersi. O zihnin yaslandığı güvenin temel taşıdır. Yani o zihnin yaslanmak istediği, zihnin aradığı şeydir kalp. Halbuki orada duruyordur. Zihin aradığını gözünün önünde durduğu halde görmez. İki insan bir araya geldiğinde zihinler çatışır. Kalpler akışır. Ama bu iki tane kalp gerektiriyor. Yani bir kalp bir zihinle de olmuyor. Yani biri kalpten biri zihinden olmuyor. Olamıyor arkadaşlar. O zaman iki seçenek var. Ya iki karşı tarafın da kalbe düşmesi lazım ki o akışma gerçekleşsin. Ya da olmuyorsa diğeri de zihne çıkar. Zihinde çatışma gerçekleşir. Ne oluyorsa olur. Ayrılık oluyorsa ayrılık olur. Başka bir karar alınıyorsa başka bir karar alınır. Olur yani. Zihinle de olur. Olmaz değil. Bazı kararlar alınır, onun peşinden gidilir. Kimseye faydası olmaz ama son tahlilde zihin duyguları, düşünceleri yönetir. Kalp yönetmez. Kalp duyguya da düşünceye de bakmaz. Yani kalp kabuldedir. Ve dediğimiz gibi kalp acıyla büyür. Yani biri gelir kalbin üzerinde zıplar, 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 sonra çeker gider. O kalp büyür. Biri gelir size yalan konuşur. Biri gelir arkanızdan iş çevirir. Biri gelir işte sıcak, samimi davranır, sonra ortadan kaybolur. Biri gelir birlikte hareket edecekmişiz gibi yapar. Ondan sonra hop arkanıza geçer. Arkanızdan kendini korumaya çalışır. Yani hemen zihne geçer. Yani bir parça kalpteymiş gibi olur. Sonra tekrar zihne kaçar. Bunlar kalpteki kişiye acı verir. Sonra o kalp büyür. Büyüyen kalp daha kapsayıcı bir hale gelir. Büyüyen kalbin sezgileri açılır.
O yüzden bazı acılardan geçen kişiler daha bilgeleşir, daha berraklaşır, daha temizlenir, arınır. Çünkü insanlar size yalan söylediğinde, sizi dolandırdığında, arkanızdan iş çevirdiğinde, dedikodunuzu yaptığında, yani ve gerçekten de haksız yere, siz çok saf ve daha kendinde, merkezinde bir şekilde hareket ederken insanlar bunu yaptığında bilmedikleri bir şey var. Sizden bir şey aldıklarını sanırlar ama aslında size çok güçlü, değerli olan bir enerji türü verirler. Ve bu sefer siz ışıldamaya, parlamaya başlarsınız. Yani bunu burada Hindistan'da yapanlar var, eski dervişler var yapan. Nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Hadi bu sırrı size vereyim. Duyanlara. Duyanlara, duymayanlara. <laughs> Şöyle yapıyorlar. Çıkıyorlar sokakta dileniyorlar. Tamam. Sonra gelip sizin karşınızda dileniyorlar. Ve siz onlara bir küçümsemeyle baktığınızda ya da onlara sinirlendiğinizde ya da onlara acıyıp para verdiğinizde ya da vermediğinizde fark etmez. Sonuçta bir duyguyla, zihinsel bir yapıyla onlara yaklaştığınızda ve negatif bir şekilde, yani dediğim gibi özellikle bazı şeyler var. Küçümseme, acıma, önemsememe gibi. Yani onları aşağıda göreceğiniz şekilde. Bu anında onların kalbindeki şeyleri temizlemeye başlar. Ve size doğru gönderir bunları. Yani siz kirlenirsiniz, onlar temizlenir. Bu çok eski bir taktiktir yani. <laughs> Valla ben yani günümüzdeki dilencileri sanmayın onlardan. Yani ama bu eski ve hala bugün burada babacı dediğimiz sokaklarda yaparlar. Yani benim başıma çok geliyor burada. Geliyor böyle para istiyor, böyle para istiyor. Sonra böyle sürekli geliyor ama sürekli önünde duruyor, sürekli bakıyor, sürekli bakıyor. Yani normal bir insan buna kızar, tepki verir. Ya lütfen git artık filan der. Ben de onunla gidene kadar onunla konuşuyorum. Yani ve hiçbir şey de vermiyorum. Son halde o sinirleniyor. <laughs> O enerjisini bana veriyor. Sinirleniyor, gidiyor. <laughs> Öyle öyle kolay değil yani. Biz de biliyoruz bu taktikleri. <laughs> Bir taktik için yaptığımızdan değil de o ana gösterdiğimiz saygıdan. Yani Öyledir arkadaşlar, düşünsenize biri gelip de sizi pohpohladığında, böyle yücelttiğinde, yükselttiğinde böyle hemen hoşunuza gider. Of filan dersiniz ya, ben neymişim filan dersiniz. İşte orası cehennemin daha kapılarıdır yani, aman dikkat. Ne olacaksın yani? Bir pohpohla hemen senden istediklerini alırlar. Günümüzde de bunu yapıyorlar. Günümüzde ticaret adı altında, ilişkiler adı altında insanlar geliyor birbirini pohpohluyor. İlişkiler de öyle, çok güzelsin filan, ne bileyim işte harika, bu işi çok iyi yapıyorsunuz filan diye. Şimdi bunlar samimi olduğunda güzel. Ama yani bir kurgu olduğunda, ne bileyim işte kitaptan okuyup işte bilmem neyin 7 yöntemi, yani iknanın <laughs> yöntemleri, kuralları filan gibi buralardan okuduğunuzda, o zaman da gidip bunu bir taktik olarak denediğinizde yani er geç dönüyor dolaşıyor sizi buluyor arkadaşlar. Velhasıl yapacak bir şey yok. Hayat tecrübesi yani. Siz bir şey yapıyorsunuz, bir şey deniyorsunuz. Sonra o işe yarıyor. Sonra bir müddet onu kullanıyorsunuz. Sonra ama içinizde bir şeyler oluyor. Hayatta bir kırılma noktaları vardır. Kırılma noktalarından sonra gelip insanların da bunları size kullanmaya başladığını görüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki karma yani hani <laughs> karmamızı ödüyoruz. Artık zihinden kalbe düştüğünüzde, artık zihinle çalışmadığınızda karmalarınız temizlenmeye başlıyor. Ve siz buna izin verme cesareti gösteriyorsunuz. Yani daha o zaman kalbiniz genişliyor, genişliyor, genişliyor. Çünkü kalp öyledir. Yani böyle sürekli yarısı acı, yarısı aşk ile doludur. Yani bakarsanız görürsünüz. Hep bir yandan bir acı gelir kalbe, bir yandan da bir aşk ışığı yanar, ateşi yanar onun içinde. İzin verirseniz böyle olur. Sonra da o aşk ateşi inşallah Allah'ın izniyle öyle de oluyor. O aşk ateşi bütün kalbinizi yavaş yavaş böyle hücre hücre, hücre hücre, hücre o acıyı da yok edecek şekilde kaplamaya başlar. Yavaş yavaş olur. Sizin de iradenizle, yani zihni bırakma isteğinizle, bu niyetlerinizle ve bunun da gerekliliğini yerine getirmenizle olur. Yani karmalar ödenmeye başlar. Yani siz geçmişte bir sürü şey yaptınız. Bu ömrünüzde, yani daha önceki geçmiş ömürlere gitmenize gerek yok. Bu ömürde yaptınız. Bir yerlerde bir şeyler yaptınız. Sonra idraklarınız gelmeye başlayınca daha olgun, daha farklı bir yapıya döndünüz. Sonra artık karşınıza o sizin yaptığınız şeylerin tekerrürleri çıkmaya başlar. Yani siz birine yalan söyleyerek bir şey yaptınız zamanında. Şimdi artık böyle bir şey kesinlikle yapmıyorsunuz ama size aynı şekilde gelirler, aynı şekilde yaklaşırlar. İşte bunlar da karmanızın yansımalarıdır. Yani sensin o, Yani o da sendin, bu da sensin. Sen zamanında birine yaparken sen bilmiyordun. O kişi seni dinlerken ah, bu ne anlatıyor diyordu. <laughs> Şimdi biri geliyor, genç tecrübesiz biri karşına geliyor, sana anlatıyor. Böyle sen diyorsun ki ah bu ne anlatıyor diyorsun. Sonra eğer gerçekten farkındaysan durumun hemen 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 görürsün yani. Daha böyle zeka artık açıldıysa, hani o bahsettiğimiz yüksek zeka, farkındalık iyice açıldıysa hemen görürsün. Bu gelen bir küçücük olayın bile hangi karmadan geldiğini bile görürsün. Yani o kadar berrak, net bir şekilde görürsün. Ve sürekli bu tekrar eden bir şey. O yüzden hayatın içinde kalmak, bilinçli, akıllı, geniş, yani yüksek zekayla, tabii ki coşkulu, farkındalıklı, neşeli bir şekilde hayatın içinde kalmak temizlik için, karmik temizlik için, daha da yüksek seviyelere geçebilmek, fark edebilmek için harika ve çok doğru bir yöntemdir aslında. Ama şu oluyor, hayatın içinde kalıp yine arzular ve korkular harekete geçiriyor sizi. Orada tıkanıklıklar devam ediyor. Yani siz karmayı dolandırmaya devam ediyorsunuz. Yani daha da dolanık bir hale gelmeye başlıyor. Evet, işte burada farkındalık lazım kişiye. Yani olanda bir hayır vardır ama sizin olana nasıl baktığınız önemlidir. Yani o oluyor zaten. Yani onun önüne geçemiyorsun ki. Yani bir şey oluyor, orada bir ilişki kuruluyor, bir şeyler söyleniyor, önüne geçemiyorsun yani. Orada işte artık o olaya nasıl baktığın, o olayın neyin yansıması olduğunu anlamak da sana düşüyor. Ya anlamak derken de yani anlamıyorsan da git böyle kafayı göm, bu ne, bu ne, bu ne diye anlamaya çalış anlamında değil. Yani sen bırak açılsın bir şeyler, içine dolsun zaten bu enerji. Her şey kendi anlamıyla birlikte geliyor. O an geliyor yani. Sonrasını beklemene de gerek yok. O an geliyor. Sende bir yavaşlık olduğu zaman görmeye başlıyorsun. Senin düşüncelerin düştüğü zaman düşünceleri taşıyanın karşıdaki olduğunu görüyorsun. Yani biri geliyor, bir enerji yapısıyla geliyor. Bir düşünce, bir zihin yapısıyla geliyor. Ve sen kendi zihinsizliğinden ötürü onları görüyorsun. İşte zihin okuma, akıl okuma da böyle oluyor. Yani çok basit. Sen boşsan o zaman bir yere, bir ortama bir şey geldiğinde, bir enerji geldiğinde, bir düşünce yapısı, bir şeyler geldiğinde hemen onu görüyorsun. Çünkü sen boşsun, sen taşımıyorsun, sende yok ki. Yani sende bir yük yok. Yüklü biri geldiği zaman da bu yük diyorsun, bu arkadaş getirdi. Ya bu da bir kişiye ait olduğu için falan değil ama yani son tahlilde belli yükleri belli kişiler taşıyor, belli yerlere getiriyorlar. Oradan alıp oraya götürüyorlar, oradan alıp oraya götürüyorlar.
Ama işte senin içinde böyle bir güç ortaya çıkmış oluyor. Sen artık yani orada onu dönüştürebiliyorsun. Onu dönüştürebiliyorsun. Sen bunu dönüştürüyorsun. Fakat yine top onu taşıyan arkadaşta. Yani sen bu patates meselesi. Yani koca patates çuvalıyla geliyor arkadaş, anlatıyorsun, izah ediyorsun, orada onu dönüştürüyorsun. Patates çuvalını bıraktırıyorsun. Patatesler sana kalıyor yani. <laughs> Doğrar doğrar pişirir yersin artık. <laughs> Sonra arkadaş gidiyor ama patatesleri toplamaya devam ediyor. Yani sonra bakıyorsun yani daha fazla geçmiyor yani, öyle birkaç gün de değil yani. Birkaç saat sonra yine bir patates çuvalı sırtında arkadaşımız aynı şekilde. Zihni bırakmak istemiyor insan. Zihni bıraktığında yok olacağını zannediyor. Kendisini zihinle var zannediyor çünkü. Evet, kendisini zihinle var zannediyor. Zihin olmazsa yok olacakmış gibi geliyor. Ki yok olacak yani, inandığı her şey <laughs> yalan olmuş olacak. Düşündüğü tüm kimlikler, karakterler, kendine atadığı tüm değerler düşecek. Yani yok olacak gerçekten de. Ne kalacak? Bu beden kalacak yani. <laughs> Bir yandan haklı. Zihni bırakmak istemiyor. Ama işte ben diyorum ya, bunun kişilerle alakası yok. Biz o yüzden kişiye göre yaklaşmıyoruz. Yani işte sen bunu yapıyorsun falan gibi bir durum değil. Yani bu bir zihin yapısı. Bu zihin yapısı çözüldüğü zaman kişinin içindeki o berraklık ortaya çıkıyor. O zaman her kişide bu potansiyel var. Her insan bir potansiyel. Yani her inek nasıl, her dişi ineğin süt verme potansiyeli varsa her insanın da <laughs> bu zihninden temizlenip harikalar yaratma potansiyeli var yani. Biz şimdi bu zihinleri temizlediğimiz zaman ortaya çıkan yapı harika bir şey oluyor. Yani aydınlık bir şey oluyor. Şimdi arkadaşlar anlaşılması gereken şey, yani aydınlık az olan, karanlık çok olan. Yani şu evrene bakın. Yani çok şeye gitmenize gerek yok. Yani evrene bakın, orada sistemin içerisinde gördüğünüz gezegenler, yapılar bilmem ne %1'ini belki daha azını oluşturuyor. Daha çoğu fazlası karanlık. Yaşam böyle bir şey. Yani karanlığın içerisinde bir zerre gibi, bir kıvılcım gibi bir anlığına ortaya çıkıyor. Şimdi siz yani siz ışık olduğunuzda çok büyük bir karanlığın içerisinde küçücük bir ışık oluyorsunuz yani. Bunu anlayabilirseniz de o zaman görürsünüz ki karanlık hakim zaten konuya. Ama ışık, yaşam, varlık, farkındalık, wow, aha noktası yani. Yoksa iş karanlıkta kalacak olsaydı Yani göz gözü görmezdi o zaman. Aydınlandığında göz gözü görüyor. O zaman diyorsun ki aa diyorsun ya bu ne yaşam? Sonra başlıyorsun araştırmaya, bu ne, bu ne, bu ne? <laughs> Çocuk gibi. <laughs> Zihin yapıyor bunu, zihin. Yani bu ne, bu ne, bu ne diyor. Ondan sonra cevapları alıyor. Sonra beğenmiyor. Yani ya da işte yetmiyor. Sonra başka bir yerden tekrar sorular, tekrar. Bu böyle ama peki bu ne o zaman? E peki bu niye böyle? E peki bu, peki bu, peki bu. Peki bu <laughs> bisküvi markası gibi oldu ha. Peki bu bisküvileri. <laughs> İşte o da öyle bir şey. Yani bu öyle bir şey, o öyle bir şey. Ne önemi var nedeninin? Yani bir neden olması mı lazım? Karma neden sonuç ilişkisi. Yaşam neden sonuç ilişkisi değil. Yani yaşamın varlığı neden sonuç ilişkisi değil. Ama yaşamın içinde de tabii ki karmik bir döngü var. Yani o sebep sonuç ilişkisi var. Yani sen de bir şey yapıyorsun, bir şey oluyor. Yani yaratım da böyle gerçekleşiyor. Yani bir şey yapıyorsun, ortaya bir şey çıkıyor. İyi bir şey yapıyorsun, iyi bir şey çıkıyor. Kötü bir şey yapıyorsun, kötü bir şey çıkıyor. Yani son tahlilde tabii sonuçlar da yaratılıştan. Bazen de bilmiyorsun yani. İyi bir şey yaptım sanıyorsun. Ortaya <laughs> kötü şeyler çıkabiliyor. Ama bu sürekli hareket eden bir şey. Yani onun için iyi kötü, iyi kötü demene de gerek yok. Yani iyi oluyor, kötü oluyor, iyi oluyor, kötü oluyor. Böyle bir dengesi var. Dengesiz bir dengesi var yani. Evet, 20 dakikayı doldurmuşuz. Öyle bazen arkadaşlarımız biraz daha uzun olsun falan diyor ama bugün bir puja bir şey varmış. Ona gideceğiz şimdi. Seremoni mi ne bir şey varmış. Bu Ganj Nehri'nin kenarında. Çok güzel buranın havası. Yani böyle çok şehirleşmemiş. Devlet de buna izin vermiyor. Yani öyle gelip kafasına göre kimse burada yapı yapamıyor. Yapılan yapılmış. İnsanların arazileri var. Oralarda daha küçük, yani böyle köyvari şeklinde ona izin veriliyor. Zaten çok fazla okul, yoga okulu, spiritüel çalışma alanı. Her gün Ganj'ın kenarında her akşam puja, arti dedikleri bir seremoni oluyor. Her akşam oluyor bu. Yani Ganj'ın, yani bu Rishikesh'in olduğu bölgede her belli alanda bu artiler oluyor. Yani her akşam bu ateşle seremoniler yapılıyor. Her gün oluyor böyle. Her gün, her gün, her gün. İnsanların şeylerine gidiyorsunuz. İşte dükkanlara giriyorsunuz. Her dükkanda küçük böyle bir ateş yaktıkları, küçük işte kendi ritüellerini yaptıkları bir şeyleri var. Herkes sabah bunları yapıyor. Yani ritüeller Yani iyidir, hatırlatıyor size. Yani bir de elementleri kullanmak da güzel ritüellerin içerisinde. İşte ateş elementini kullanmak güzel. Yani ateş arındıran, temizleyen element. Ateş elementini o yüzden kullanıyoruz. Yani bizim negatif duygu düşüncelerimiz de ateş elementi temizliyor. Diğer elementler değil yani, ateş elementi temizleyici olan, yakan, yok eden, aynı zamanda başlatan. Yani elementlerin kendine has özellikleri var. Yani su süreklilik. Yani su elementi bir şeyi ateş elementiyle temizlediniz, yaktınız, yok ettiniz. Sonra su elementi lazım ki o sürekli olarak artık o istediğiniz akışta kalsın. Düşünün zaten dünyadaki yansımasını elementleri. Nasıl dünyaya yansıyorlarsa o şekilde de normalde de o şekilde hizmet ediyorlar. İşte toprak elementini düşünün. Yani toprak elementi daha kapsayıcı değil mi? Daha yerde zeminlenmiş, üzerinde çiçekler açabilen. Daha kök element. Baktığınız zaman kök çakranın elementi aynı zamanda toprak elementi. Su aynı zamanda yumuşak. Yumuşak yani daha bir tatlı. Yani ateş gibi yakıcı değil. Yani tabii ki suyu da azdırırsanız sel olur, baskın olur ama su daha yumuşaktır. Yani suyu da içersiniz böyle bir bedene rahatlama gelir. Duşa girersiniz bir rahatlama gelir. Çünkü su sakral çakranın elementi. Yani daha tatlılığın elementi. Ama dediğimiz gibi yani azdırırsanız da azgın bir hale dönüşür yani. Sel olur, baskın olur, sel baskın olur, bir sürü şey, tsunami olur. İşte ateş dediğimiz gibi ateş başlatan, bitiren, dönüştüren, temizleyen, arındıran. Ateş. Yani bakın güneşe. Yani mesela şimdi ay su elementi dişil, güneş ateş elementi eril. Yani ay olmasa dünya yaşamını sürdürür. Yani farklı bir şekilde sürdürür. Şu an olduğu gibi olmaz ama ayın yokluğu dünyada yaşamı sürdürür. Fakat güneşin yokluğu yaşamın bitmesi demektir. Yani güneş yok, yaşam yok. Hı? Toplanıyoruz galiba. Ne kaldı? Hava elementi, işte eter dediğimiz uzay elementi. Hava elementi, böyle işte hava elementi, güneş elementi zaten solar plexus karnımıza geliyor bizim. Yani aynı zamanda hazım, yani midemizin, bağırsaklarımızın olduğu yer. Oraya denk geliyor. Yani ateş, o yüzden işte mesela güçlü çalışma yapanlar taş yeseler yakarlar deriz biz yani. Yani çünkü burada çok ciddi bir ateş elementinin gücü oluyor. Yani zaten hastalıkların %70'inden fazlası belki arkadaşlar bizim sindirim sistemimizin iyi çalışmamasından ötürü. Yani herhangi bir hastalık, herhangi başınızda, kafanızdaki yani bir hastalık, bedeninizin herhangi bir yerindeki bir hastalık sindirim sisteminin çalışmamasıyla alakalı. Ateş elementinin doğru çalışmamasıyla alakalı. Yani o alamadığınız kararlar, yapamadığınız hamleler, ataletleriniz hepsi bunlar ateş elementiyle alakalı.
Hava elementi, bunlar yarım kaldı. Kapatacağım şimdi. Hızlıca değineyim madem. Hava elementi de kalp. Yani daha hafiflik. Yani biraz hafiflik de iyidir. Böyle işte rüzgar gibi, yani bir orada bir burada. Yani böyle bir yerden bir yere bir şeyin taşınması gerekir. Hava elementi gerekir. Yani o ateşin de bir yerden başka bir yere taşınması için rüzgar alır onu böyle puh diye başka bir yere götürür. Bir orman yangınını alır başka bir yere taşır mesela. Yangını bile başka bir yere taşır. Orada da hava elementi gerekli. Yani bir şeylerin bir yerden bir yere taşınabilmesi için hava gerekli. Yani hava yoksa her şey olduğu yerde kalır böyle. Hiçbir yer bir şey taşınamaz. Aynı zamanda hafiflik, hava elementi sayesinde o hafiflik var. Kalp de zaten hava elementi. Yani hafif. Kalp ağır bir şey değildir. Kalp hafif bir şeydir. Ağır olan zihindir. Yani yükler oradadır. Hafiflik kalptedir. Tatlı tatlı, hafif hafif böyle. Şıkır şıkır, parıl parıl. Sonra da işte uzay elementi, eter dediğimiz yaratıcılık. Yani bunları birleştiren, yani birleştiren değil daha doğrusu bunların arasındaki boşluğu dolduran. Yani işte bakıyorsunuz şeye, uzay, niye uzay elementi diyoruz? Yani bakıyorsunuz mesela uzaya, işte güneş bir yerde, dünya bir yerde, diğer gezegenler bir yerde, arası böyle komple karanlık, uzay elementiyle dolu. İşte o boşluğu dolduruyor. Yani boş değil o aralar. Uzay elementiyle dolu. Aynı şekilde sizin hücreleriniz. Yani baktığınız zaman bir hücreye işte böyle etrafında nöronlar, nötronlar, protonlar, onlar mı bilmiyorum işte. Yani onlar böyle birbirinin etrafında atom parçacığı dönüyor ya. Onun içinde bir boşluk var. İşte o boşluk boşluk değil, o uzay elementi dediğimiz eterle dolu. Yani boşluk olsa düşerler çünkü. <laughs> Uzay elementi orada. Yani bütün boşluk sandığınız her yerde uzay elementi. Siz böyle bakıyorsunuz mikroskopla bir şeye. Böyle baktığınız zaman orada böyle boşluklar görmeye başlıyorsunuz. Yani tamam, bu mesela bir yapı ve bu boşluksuz bir yapı gibi bir araya gelmiş. Ama baktığınız zaman mikroskopla içinde boşluklar görüyorsunuz. O boşluklar boşluk değil, uzay elementiyle dolu. Aynı şekilde yukarı baktığınız zaman gezegenler nasıl öyle kalıyor bir arada? Uzay elementi sayesinde. Uzay elementi tutuyor onları. Daha doğrusu uzay elementi tutmuyor, uzay elementi o boşlukları dolduruyor. Bunların hepsini bir arada tutan, geçen bahsetmiştik, prana enerjisi. Yani prana yaşam enerjisi, yaşam enerjisinin varlığı sayesinde bunlar tutkal gibi birbiriyle bir arada durabiliyor. Yani uzay elementi de, yani bütün bu hücrelerin içerisinde bu prana enerjisi olduğu için o uzay elementi ve diğer elementler burada durabiliyor. Tamam. O yüzden böyle bir yapı ortaya çıkıyor. Yani bu gördüğünüz şey ortaya çıkmış oluyor.
Öyle işte. Tamam. Müsaadenizle bugün böyle noktalayalım. Zaten artık standart. Ben böyle ne zaman noktalayalım desem bakıyorum 27. dakikalardayız. 27 hayır olsun, 27 27. Varsa numerolojiyle ilgilenen arkadaşlar anlatsın bakalım 27 nedir? Var mı bir şeyi 27? Rakamlar, sayılar da ne kadar önemli şey değil mi? Yani önemli derken nasıl gösteriyorlar? Her şey gösteriyor yani bu kurban olduğumun <laughs> yaratılışında her şey gösteriyor yani ama bazı şeyleri bugünkü bilinç seviyemizle anlamış olmamız farklı bir tadı var. Yani bakıyorsunuz wow diyorsunuz yani. Yani o wow deme hali çok enteresan. Evet arkadaşlar, hepinize güzelliklerle dolu harika bir gün diliyorum. Öyle olmasına izin verelim. Öyle olması için önümüze çıkan her küçük şeyle ilgili gerekeni yapma gücünü, ateşini içimizde fark edelim. Çok şükür. Şükran doluyum. Sevgi doluyum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.